Şutlayalım.
Nocturne var orada. Atmayız.
Nocturne'e girelim. At şu hook'u artık.
Yok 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 abi.
Ya.
Lane'e geldim okula. Öldük. Dayı Nocturne.
Helal.
Çok güzel. N T dayı.
Abi çıkalım vallahi çıkalım ya. Aman.
Dayı niye hala bota gidiyorsun sen?
Vallahi billahi ya. Kapız ediyor adamı ya. Amını siktim yerinde delireceğim şimdi ya. Amına oğlum ne yapıyorsun sen orada ya? Sikivereceğim dive'ını ha. Amına koyayım dive'ının ya.
Dayı bağırma bağırma, annen gelecek dayı bağırma.
Siktim yerinde ya. Kodum. Daimı yarrak mı? Yarrak amına kodum. dokuz dakikada yedi kere nasıl öldün ya? Yarrak var dayı yerine.
Dayı on bir kere ölmüşler ya.
Amına kodumun ya. Sikivereceğim. Gelmiyorum amına kodum. Geberin durun.
Sikem ya.
Nocturne var diyorum. Hala amına kodum devam ediyor ya. Sikinde değil amına koyayım ya.